Fazla bir şey yoktu zaten. Yani böyle aşırı derecede.
Benim vardı.
Bu da Cenab-ı Hakk'ın bir inayeti olduğu için hepimiz şükretmemiz gerekiyor. Mekke'de Cenab-ı Hakk'ın Celal ismi tecelli ediyor. Dolayısıyla sıkıntı daha çoktur. Bugün sıkıntıları bitirdik. Mekke, Medine-i Münevvere'ye rahmetin tecelli ettiği, Cemal isminin tecelli ettiği Hazreti Resulullah'ın huzuruna gidiyoruz. Tabi hacca gelmeden önce sohbet etme imkanımız olmadı. Bazı kardeşlerimizle ilk defa tanıştık. Ama sanki ebediyen, değil mi? Önceden görüşüyormuş gibi bir samimi hava oluştu. Ben hep şunu söylüyorum hacılarımıza. Hacdan döndükten sonra keşke şunu demeseydim. Keşke şunu yapmasaydım. Keşkelerle dönmeyelim diyorum. Nasıl ki Mekke-i Mükerreme'yi çok güzel bir şekilde değerlendirdik. Tavaflarımızla, Kur'an'ımızla, cevşenimizle, sohbetlerimizle, Risale-i Nur'la, çok güzel kardeş arkadaşlıkla Medine'yi de aynı şekilde değerlendirelim. Çünkü sayılı günler çok kısa zamanda geçer. Üstad diyor ki küllü atin garip. Gelecek çok yakındır, hemen gelir. 8 gün çok süratli geçecek. Kısa dönem gelen kardeşlerim için de önlerinde 4 gün var. Gerçekten bunu her vaktimizi Mescid-i Nebevi'de geçirmek şartıyla, aynı şekilde Kur'anlarla, tesbihatlarla, zaten namazlarımızı mümkün mertebe Mescid-i Nebevi'de beraber kılacağız. Tesbihatımızı yapacağız erkekler. Daha sonra 19. mektubu inşallah bitirmeye çalışacağız. Peygamberimizin huzurunda. Yani mucizeleri bitirmeye çalışacağız. Gezilerimiz var. Otelimiz çok yakın. Geçen sene biz otelde kaldık. Çok güzel bir otel. Yemek hususunda ben size tekrar görüşeceğim. Karşı otelde yemek imkanımız var. Onu da sizin artık tercihinize bağlı. Biz hocamızla görüştük şirket sahipleriyle. Onu da inşallah otele yerleştirdikten sonra otelin lobisinde bir toplantı yapacağız. Aşağıda toplantı yapma imkanımız da var devamlı. Orada görüşeceğiz. Kim nasıl karar verirse ona göre davranacağız. Hepinizden Allah razı olsun. Tabii mutlaka bizim de kusurlarımız olmuştur, aksaklıklar olmuştur. Onlar için de af diliyoruz. Ne yapalım? Başka yapacağımız bir şey yok. Ya şimdiden Cenab-ı Hak haccınızı kabul etsin. Şimdi Peygamber Efendimiz diyor ki hadis-i şerif hocamız burada kendisiler daha iyi bilirler. Kabul olunan haccın alameti hacdan sonra insanın üzerinde görülen değişikliktir.
Her hal ve hareketiyle, ibadetleriyle. Bundan sonra da ömrün sonuna kadar aynı şekilde bu ibadetini, yani bu güzel havayı, hazzı devam ettirmektir. Tabi Cenab-ı Hak hepimize böyle bir hayat nasip etsin. Manevi hayat nasip etsin. İnşallah Medine 400 kilometre kaldı. Fazla bir şey değil. Yine aynı şekilde orada mektepler var. Bir de bekleyeceğiz. Pasaportlarımızı alacaklar. Ondan sonra mescide, otelimize gideceğiz. Bu gece dinleyeceğiz. İnşallah yarın sabah namazında Mescid-i Nebevi'ye beraber gideceğiz. Beraber gideceğiz. Kadınlar nerede namaz kılacaklar? Erkekler nerede namaz kılacaklar? Buluşma yerleri. Onları hep gösterdikten sonra her gün ne program varsa onları ben size perde aktaracağım. İnşallah çok güzel bir hac olmuş olur neticede. Almanca olarak da kısa bir konuşma yapacak olursak. Liebe Bruder und Schwester, wir haben zwei Hacı und Hacis, die nicht Türkisch kennen. Ich habe also dieses Jahr, ich bin seit 9. Mal bin ich Hajj-Reise gefahren. Die beste Erlebnisse in diese Hajj-Programm erlebt. Die Klima, die zwischen Hajjis, sehr hundertprozentig. Ich habe bis jetzt keine Beschwerden gehört. Ich habe immer gesagt, wenn ihr Probleme habt, sagt mir. Aber bis jetzt keiner hat mir gesagt, ich habe dieses Problem oder das Problem, die nicht gelöst werden. Deswegen, ich danke an Gott,
Isı göstermiyor abicim ya.
dass uns diese Pilgerfahrt sehr erleichtert hat.
Yani roter Punkt, das heißt,
In Medina wahrscheinlich, inshallah, wenn wir in unserem Hotel, unser Zimmer gegangen sind, morgen früh fangen wir die Gebet in Mescid-i Nebevi an. Ich werde im Laufe der Zeit das ganze Programm an euch weiterleiten. Das heißt, wir machen auch Reisen, Uhud, Hendek, also die Moschees, die Kuba, Mescid-i Kuba, Mescid-i Kıbleteyn, die zwei Kıble hat. Wenn möglich ist, vielleicht fahren wir auch nach Bedr. Bis jetzt haben wir nie gefahren, aber wenn es möglich ist, fahren wir auch Bedr.
Bize demediklerini olarak değil.
Mal gucken. Ich wünsche Ihnen alles, uns alle noch schöne, gute 8 Tage und mit guten Gebeten. Ich wünsche von euch allen an uns beten, gegenseitig beten. Dankeschön.
Ya Mevlüt Bey bize demediklerini Almanca değilsin. Herhalde biz.